Bir tane de uzun rattan alıyorum. Sağdakinin üstünden geliyorum ortaya. Tekrar sola geçiyorum. Soldakinin üstünden. Ya şu örgü lifimi ile ilerliyorum. Tek iple ilerliyorum. Alt üst, alt üst olarak yapıyorum.
Kapaklara kulp yapıyoruz.
Ama bunları sıkı çalışacaksınız. Sıkı çalışmazsanız kulp güzel durmaz.
Tamam hocam.
Aralık oluyor.
Sepet kapaklarının üzerine kulp yapıyoruz.
Evet. Ve sıkı bir de eşit çalışacaksınız arkadaşlar.
Onun çalışmasını öğretiyor hoca bize. Şöyle değil mi?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Ellerimiz şu anda uygun değil. Sağ ol tatlım.
Güzel.